Fenerbahçe'de seçimli olağanüstü genel kurul için geri sayım sona erdi. Kongre, yarın ve 21 Eylül'de kulübün eski Kenan Evren Lisesi arazisinde yapılacak. İlk gün, divan seçimi ve ibra oylaması. Kongre, yarın saat 10.30'da başlayacak. İlk günün gündeminde başkanlık divanı seçimi, yönetim ve denetim kurulu raporlarının okunması ve mevcut yönetimin mali ibrası yer alacak. Ayrıca üyeler söz alarak görüşlerini paylaşacak. Günün sonunda sandık kurullarının başkan ve üyeleri belirlenecek. İkinci gün başkanlık seçimi ise 21 Eylül Pazar günü yapılacak. Oy verme işlemi 10,00 ila 17,00 saatleri arasında 50 sandıkta gerçekleştirilecek. Sandıkların kapanmasının ardından oylar toplu şekilde sayılacak ve günün sonunda Fenerbahçe'nin yeni başkanı açıklanacak. İki aday yarışıyor. Kongrede mevcut başkan Ali Koç ve Sadettin Saran yarışacak. Ali Koç, dördüncü kez başkanlık için üyelerden destek isteyecek. Sadettin Saran ise kulüp tarihinin 34. başkanı olmak için adaylığını koydu. Rekor katılım bekleniyor. Kongrede 49.268 üyenin oy kullanma hakkı bulunuyor. Katılımın 30.000'in üzerine çıkması bekleniyor. Fenerbahçe'de bugüne kadarki en yüksek katılım, 2024'te yapılan seçimde 27.489 oyla gerçekleşmişti.